Kınık Belediyesi hizmet alanı olan Payocuk'ta bir dokuz bin üç yüz metre arazimiz vardı. Gençlik Spor Bakanlığı ile ortak protokolle meclis kararıyla biz bakanlığa yer tahsisi yaptık. İç mefruşatın döşemesi de bitti. dokuz bin üç yüz metreki arazide olan bir gençlik merkezi Kınık Belediyesi ortak projesi olarak hizmete hazır durumda. Şimdi Gençlik Merkezi Bakanlık bünyesinde. E, içinde bir kapalı spor salonu var, müzik atölyeleri var, drama atölyeleri var, robotik kodlama var, akıl zeka oyunlarının atölyesi var, e, kitap kafe var. Bahçesinde ise tenis kortları, basketbol sahaları ve halı sahaları birlikte bir kompleks. Belediye bünyesinde aldığımız antrenörler ve gençlik sporun antrenörleriyle birlikte tenis kortlarında turnuvalar yapıyoruz. E, tenis dersleri veriliyor. Basketbol ve futbol kursları veriliyor. Yakınında yine belediye hizmet alanında olan bir yerde yeni bakanımızdan bu müjdeyi aldık. Spor Toto ile birlikte kapalı yüzme havuzunu da buraya entegre edeceğiz.